Hayır, benim suçum yok. Ben katil değilim. O esmer kadına yardım etmek için köşke gittim.
Ne yardımı?
Kocası kadına işkence yapmış, dövmüş. Yara izlerini gözlerimle gördüm. Kadının çocuğunu köşke hapsetmiş. Yalvardı yakardı, yardım istedi benden.
Ha, uydurma, doğruyu söyle. O ailenin bir kere çocuğu yok. Ayrıca iyi anlaşan bir çift. Sen oraya hırsızlık için gittin. Yakalanınca da bu masalı uydurdun. Kasanın anahtarını da Nuri Bey'i öldürerek aldın.
Hayır. Kadın söyledi yerini. Her şeyi o tarif etti. Her şeyi o planladı.
Bırak bu masalı. Valize de bu valize de kasadaki paraları o mu koydu? İhtiyara öldürücü darbeyi vuran o şamdan da parmak izlerim var. Ya buna ne diyeceksin?
Ben suçsuzum komiserim.
Alın götürün şunu. Gerisi adaletin bileceği iş.
Her şey boş, anlamsız şimdi gözümde. Bir öfke, bir nefret geldi sözümde. Yılların çilesi belli yüzümde. Aynada baktım yüze küskün. Aynada baktım yüze küskün. Aynada baktım yüze küskün.
Her şey boş anlamsız şimdi gözümde, bir öfke, bir nefret, bir sözümde. Her şey boş anlamsız şimdi gözümde, bir öfke, bir nefret, bir sözümde. Yılların çilesi belli yüzümde, aynada baktım yüze küskün, aynada baktım yüze küskün, aynada baktım yüze küskün.
Ne diyorlar Salim? Polis, hakim ne diyor? Affedecekler mi seni?
Suçsuzluğumu ispat etmem lazım. Ama bütün deliller bana karşı. O kadını bir bulabilsem, gerçekten var olduğunu, yalan söylemediğimi anlatacak bir delil bulabilsem.
Yoksa bitik halim. Suçum taammüden adam öldürmek ve gasp. Cezam idam diyorlar.
Ararız be abi, arayan bulur demişler. Suçsuz adam asılır mı hiç?
Hı. Siz arasanız neye yarar? Onu ben gördüm. Ben tanıyorum ama buradan çıkamadıktan sonra ne yapabilirim ki?
Polis bir kere geldi. Onlara söyledim kadının bize geldiğini. Onunla konuştuğumu anlattım. Bana inanmadılar. Şimdi ne olacak? Ne yapacağız Salim?
Ben de bilmiyorum. Bana da inanmıyorlar. Onları inandıracak bir şey lazım. Bir şey. Ama nasıl? Ben dışarıda değilim. Tek gören ben. Tek bilen de sensin.
Vakit doldu.
Aferin Cevdet. Rolünü iyi başardın. Polis sana inandı.
Sizin desteğiniz olmasaydı ben hiçbir şey yapamazdım.
Yalnız bu iş burada bitmiyor.
Salim'i tamamen susturmak lazım.
O iş kolay efendim. İçeride iş bitirici, emniyetli adamlarımız var. Birisine havale ederiz, olur biter.
Ama bir an önce olmalı. Bu işin beklemeye tahammülü yok. Eski kayınpederin servetine konmak için geride şahit kalmamalı.
Sen merak etme. Cevdet en kısa zamanda bize Salim'in ölüm haberini getirir.
Kısa zamanda değil, hemen. Hatta bu gece olmalı. Onun öldürülmesini istiyorum bu gece.
Siz nasıl isterseniz. Salim'i şimdiden ölü bilin efendim.